Her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar diye biliyoruz. İnsanlar farklı muhitlerde, farklı dine mensup insanların bulunduğu beldelerde dünyaya geliyor ve ailesi nasılsa genelde ona göre şekilleniyor. Hristiyansa Hristiyan, Yahudi ise Yahudi, Müslümansa Müslüman. Dindar veya Müslüman olmak için dindar ailede doğmak yeterli midir?
Bunu zaman zaman soruyorlar. Hristiyanların çocukları veya başka dinlerde olan insanların çocukları anne babaları Müslüman olmadığından dolayı onların suçu günahı ne diyorlar? Bizim anne babamız Müslüman, Müslüman bir aileden dünyaya geldik. Biz o zaman avantajlıyız. Diyorum ki hiçbir insan Müslüman anne babadan doğmuş olmasından dolayı bir garanti altında değildir. Evet, anne babanın rolü vardır. Bir kişinin imanlı olmasında anne babanın rolü var ama mutlak manada bir çocuğun, bir delikanlının, bir genç hanımefendinin Müslüman olarak yaşaması, Müslüman olarak vefat etmesi garantisi yoktur. Herkes bu noktada her birerimiz hassas olmalı. Bizim de İslam'ın belki çizgisinin dışına çıkabileceğimiz endişesiyle karşı karşıya olmalıyız. Akıl verildiyse bir insana, akıl verildi, izan verildi, araştırma kabiliyeti verildi. Hangi milletten olursa olsun, hangi dinden olursa olsun mutlaka hak dini araştırmakla mükelleftir. Allah böyle bir akıl, bir izan vermiş. Bunlar araştıracaklar ve araştırıp Müslüman olan insanlar var. İhtida edenleri günden güne görüyoruz, duyuyoruz. Yeter ki Müslümanlar, bizler inandığımız değerleri en güzel şekilde temsil edebilelim. En büyük problem temsil problemimiz var. O temsil problemimizi çözemediğimiz müddetçe diğer dinlerin mensupları veya Müslüman olmayan insanların hak ve hakikati görmesi mümkün değil. Gelelim madalyonun diğer yüzüne. Müslüman anne babadan doğan bizler garantimiz hiçbir zaman yok. Görüyoruz, insanlar çok rahat yaşayabiliyorlar. Dinden, dinin emirlerine çok uzak yaşayarak sadece isimlerinin önündeki Müslüman isimleriyle teselli bularak veya bazı ritüelleri yerine getirerek hakiki Müslüman olduğumuzu ifade ediyoruz. Bunu da Rabbimiz biliyor. Biz bunu söylerken kafamızdan söylememeye çalışıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifi var. Hadiste buyuruyor ki Efendimiz, kişi mümin doğar, mümin yaşar, kafir ölür. Kafir doğar, mümin yaşar, kafir ölür. Kafir doğar, kafir yaşar, mümin ölür. Mümin doğar, mümin yaşar, mümin ölür. Bu mealde, buna yakın hadis-i şerifte doğan insanların yaşarken Müslüman olarak yaşadığı halde Müslüman vefat etmeyeceğini, son nefesinde belki Allah korusun kaybedebileceğini ifade ediyor Efendimiz. Demek ki garantimiz yok. Hiç kimsenin garantisi yok. Biz bu noktada havf ve reca dengesini iyi koruyup kollamamız gerekiyor. Korkuyla ümit arasında olmamız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde garanti gibi görürsek eğer Allah korusun şeytan son dakikada, son saniyelerde zehirli oklarını bize saplayabilir. Şeytanın görevi, gençlikte şeytan müdahale ediyor. Yaşlandın mı şeytan artık o ya seninle uğraşmaz. Öyle bir şey yok. Son nefese kadar şeytan bizimle uğraşır. Hatta imansız gitmemiz için Allah korusun elinden gelen gayreti gösterir. Bu noktada uyanık olmak, hassas olmak, Dilimizin özellikle zikirle, tesbihle meşgul olması, Kur'an'la meşgul olması çok büyük önem arz ediyor. Çünkü şuur altımıza atmış olduğumuz o bilgiler, o sözler, o Allah'ı andığımız güzel kelimeler bizim sekerat anında, sekerat halinde dilimizden dökülmesine bir tesbih tanesi gibi dökülüp imanlı gitmemize vesile olur. Aksi takdirde insan garantimiz yok. İnsanın şöyle yaparsak imanlı gider. İşte başında Yasin okursak imanlı gider. Evet, Yasin okumanın büyük sevabı var ama kişinin kendisinde bir şey yoksa o kişinin imanlı gitmesi garantimiz yok. Kimse garanti edemez.
Son anda şehadet getirmek kolay bir şey. Ben hemen şehadet getiririm, imanlı giderim diye düşünen, kendini bu rahatlığa veren insanların da son dakikalarında, son anlarında rahat bir şekilde şehadet getiremediklerine de şahit oluyoruz ve bunları duyuyoruz zaman zaman. Yakınları ısrar etmelerine rağmen söyletmek isteyip de söyletemedikleri durumlarla da karşı karşıya gelebiliyorlar. Hatta bir tanesi müteahhitmiş, kum getir, çakıl getir, onları sayıklıyormuş. Başındakiler sürekli şehadeti tekrarlıyorlarmış, onu söyle. Dili bir türlü dönmediği için kendi bilinç altında, şuur altında ne varsa onları sayıklıyormuş. Allah böyle feci akıbetten, acı sondan diyelim, hepimizi muhafaza buyursun.
Amin.
Son nefesimizi şehadetle inşallah kapatmayı, son nefesimizi şehadet getirerek vermeyi, Allah'a imanla ulaşmayı hepimize Allah nasip ve müyesser kılsın diyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de amin diyorum. Son nefesimizde kelime-i şehadetle nefesimizi kapatmayı, ömrümüzün sonlanmasını Rabbim nasip etsin.
Amin. Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın.